Şimdi arkadaşlar sıfır sekizde kar kanalına yüz yirmi olmuş. Burada e, baktığımız zaman mor kısım neresi? iki ile dört arasını gösteriyor. yüz yirminin kaçta kaçını alacağız? doksan derece. dörtte biri demek arkadaşlar. dörde bölersek otuz yaptı. altmış ise altıda birini almış olacağız arkadaşlar. altıda birini bulduğumuz zaman ise arkadaşlar kaç yapar? yirmi yaptı. Orantı kuralım. üç yüz altmışta yüz yirmi ise yetmiş beşte nedir? Bu üçte biri, bunun da üçte biri olacak. yirmi beş burayı bulduk. Toplayalım bunları arkadaşlar. otuz, yirmi daha kaç yapar? elli. yirmi beş daha eklediğimiz zaman yetmiş beş. yüz yirmi olması için ise e, buna kaç kalır arkadaşlar? Peki kırk beş kalır. İlk olarak neyi verdi? E, bu yirmi yükselmiş olacak arkadaşlar. sıfır sıfırdan e, kaça kadar diye bakacak olursak ikiye kadar. yirmi yükseldi. Sonrasında e, farklı bir değer yükselen varsa eleriz. yirmi beş yükseldi gitti. Bunu da silebiliriz. İkisinde yirmi yükseldi. Sonra arkadaşlar ne kadar yükselecek? Bir otuz daha yükselmesi lazım. Yani elliye çıkacak. Burada altmışa çıktığı için gitti. elliye çıktı burada. Sonra sarı kaç? kırk beş daha çıkacak. Kaç? doksan beş. Sonra da en sonunda yirmi beş çıkar. Yani cevap Denizli'dir. Verilene göre pazartesi günü elde edilen karı gösteren grafiği bizden istiyor. Şimdi ilk olarak arkadaşlar burada seksen ile neyi çarpacağız? kırkı çarpacağız. üç bin iki yüz. yetmiş ile altmışı çarparsak dört bin iki yüzdür. Toplarsak buradan ne yapar? yedi bin dört yüz yapar. Salı günü de aynı şekilde yapılmış. Burada yedi bin dört yüz. Çarşamba gününe baktığımız zaman seksen ile kaçı çarpacağız arkadaşlar? Yine kırkı üç bin iki yüz. Burada altmış ile altmışı çarparız. üç bin altı yüz. Topladığımız zaman altı bin sekiz yüz yaptı. Şimdi kırk beş ile kaçı çarpacağız? kırkı. kırk beş ile kırkı çarptığımız zaman bin sekiz yüz yapar. Burada yetmiş ile altmışı çarparsak dört bin iki yüz. Burayı topladığımız zaman altı bin olarak bulduk. Geldik Cuma'ya. doksan ile kırkı çarparsak üç bin altı yüz. seksen ile kaçı çarpalım arkadaşlar? altmışı çarparsak dört bin sekiz yüz. sıfır, sıfır, dört. Burası sekiz bin dört yüz yaptı. yedi bin dört yüz, yedi bin dört yüz ne yapar? on dört bin sekiz yüz yapar. altı bin sekiz yüz, altı bin daha ne yapar? on iki bin sekiz yüz yapar. Bir de neyimiz var? sekiz bin dört yüzümüz var. Burayı toplayalım. sıfır, sıfır, sıfır. Buradan altı, burası üç. O zaman otuz altı binde pazartesi günü yedi bin dört yüz ise üç yüz altmışta x'tir. bir, iki, bir, iki, sıfır sildik. üç yüz altmışlar gitti. X buradan ne gelir? yetmiş dört derece gelir. Cevap Ceyhan'dır.
Avukatlık seçimi dört öğrenciymiş arkadaşlar. Yani yüz yirmi derece dördü gösterecek. O zaman mühendislik de nedir? dörttür. O zaman arkadaşlar otuz bunun neydir? dörtte biridir. yüz yirminin dörtte biri ise sayı olarak da dörtte biri olacak. bir deriz. Bunların hepsini topladığımız zaman buraya kaç derece kalır? doksan derece kalır. otuzda bir ise doksanda nedir? üçtür. O zaman avukatlık dört olacak. Mühendislik dört olacak. Doktorluk üç ve diğerine bir. Cevap o zaman Adana'dır arkadaşlar.